Hiç. Sen gelinceye kadar mevsimleri yıkadım. Naftalinledim. Yerine yerleştirdim. Sen gelinceye kadar savaştım hayalinle. Yenildim. Hep daha güçlü olmak istedim. Sen gelinceye kadar yılları birbirinin üzerine ekledim. Düğümledim. Kimse gerçek yaşımı bilmedi. Lanetlendim. Sen gelinceye kadar şiirler kahkaha attı bana. Alaya aldılar. Uzun süre seni anlattılar. Sen gelinceye kadar birkaç sevda eskittim. Ne tam sevdim, ne tam sevildim. Sen gelinceye kadar sahi unutmuşum. Sen hiç gelmedin. Zeynep Karaca.